Arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bardaktaki küpü bulmaya çalışacağız.
Evet.
Şimdi oyunumuzu anlatalım hemen arkadaşlarımıza. Beril'le Ahmet de öğrenmiş olsunlar. Burada bir tane şöyle sarı bir küpümüz var.
Lego var. Tony içine koydular.
Şimdi ben buradan mesela diyelim bunu seçtim. Seçtim ya. Şimdi bakın bunları böyle karıştırıyoruz. Karıştır Beril sen benim yerime biraz daha. Evet öyle öyle karıştırıyoruz. Sonra Ahmet'le Beril'e soracağım. Seç Ahmet bir tanesini. Beril sen de seç bir tanesini.
Bunu. Hayır.
Beril bulamadı.
Ben de.
Aa! Şimdi buldu. Böyle arkadaşlar çok basit bir oyun. Sizin oynayabileceğiniz güzel bir oyun. Hadi bakalım başlayalım mı çocuklar?
Başlayalım.
Şimdi çocuklar iyi izleyin. En baştaki bardağı koydum. Hazır mıyız?
Hayır.
Karıştırıyorum. İyi izleyin. Bakın bunda. Bunu nereye götüreceğim onu takip edin. Ahmet yanlış kutuyu takip ediyorsun. Evet seçebilirsiniz. <laughs> İkisi de aynı kutuyu seçtiler.
Hayır, ben buldum.
Sen mi buldun? Ama ikiniz de buldunuz. Tebrik ederim ikinizi de. Aferin. Evet şimdi ikinci etabımıza geldi arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ben yine saklayacağım. Hazır mıyız?
Ben
Tamam. Hadi saklıyorum. İyi izleyin bakalım. Beri gözlerini kapat, iddialısın o zaman.
de tabak.
Kapatmanıza gerek yok çocuklar.
Niye?
Zaten hangisinde olduğunu bilmiyorsunuz. Hazır mıyız? Dur bekle dur, daha seçmek yok. Seçebilirsiniz.
Hayır.
Hayır hayır, hepsini açmak yok. Sadece bir tane açma hakkınız var. Beril kaybetti, Ahmet de kaybetti. İkisi de bulamadı. Ama hayır öyle öyle yapmayın. Öyle yapma Ahmet. Dağıttı Ahmet etrafı.
Evet.
Hayır hayır Ahmet hayır. Şimdi diğer etabımıza geldik. Hazır mısınız çocuklar? Bence bu sefer bana Ahmet kazanacak gibi duruyor. İkisi de kazanacak gibi duruyor. Bakalım kim kazansın. Hazır mıyız?
Hayır.
Şimdi küpümüz burada. Çocuklar küp burada.
Evet. Hangisini seçtim?
Karıştırıyorum. İyi izleyin.
<laughs> Aa, ağzımdan Ben size yapmıştım da öldüm. Öldüm ben.
Bakalım hanginiz bulacaksınız.
Düdüt düdüt.
Hadi bakalım, takip etmiyorsunuz ki hiç.
Düdüt düdüt. Düdüt. Abi çekti.
Tamam, seçin. Aa, bulamadım. Beril buldu. Göster. Hayır, sen bulmadın. Yalan söyleme, Beril buldu. Aferin Beril, tebrik ederim seni. Bugünkü videomuz bu kadardı.
Ben bulmadım.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.